Kanka savlıyı falan çıkman lazım oradan, bekle. Beynot beni 1v1'de tutuyor. Gelemiyorum oraya. Marco atsana alt sesi.
No cap dedim, hep yok et dedim.
At. Ya.
Bırakmaz peşimi bu bela.
Pusla. Yok kanka. Gel bakayım.
Varoşta büyüyen çocuk kitap değil okuttur kekem.
Vur kafama bir tane.
Şeytanıma davet bir gece yarısı anneme.
Neredesin Yağız?
Kalana değil gidene koyar kekem burada. Era 7 makine, dikkat et hep arkadakine.
Phoenix.
Gözlerim dolar her sabah bakarken kekem aynadakine.
Oğlum bu seni keser gibi ya.
Glock otomatiğe, görünmez üstü kan barut kirden. Tek dostum çok konuşmaz ama konuşur son dört kelimeyi birden.
Neyse ki iyi oynuyor ama.
WhatsApp Halis Good ya da Wagwan.
Lan.
Era 7 Capone listede top one. Şirkete dedim sadece fragman. Erdoğan Çakmak en büyük travmam. Öldü 17'imde kardeşim ellerimde.
We are lazy yaragan var.
Gülümsedi bana son nefesinde. Borçluyum bütün hayatıma, gülerek anımsıyorum onu Mercedes'imde.
Gel namıdiğer şey.
Diyorum keşke olsaydın, öldüğünden beri yok benim tek bir dostum. Mekanın cennet olsun, sen en büyük imparatorsun. Tüm kardeşlerim kalsın özgür, yalan söyleyenler bir dansözdür. Işıklar içinde uyu kardeşim, Erdoğan Çakmak hep ölümsüzdür.
Kaçtır. Sen çık sen çık.